çok basit bir şey zannediyorsun. Ben bunu yedim. Tamam yedim. Kimin hakkını yedim kardeşim ben burada? Kimin? Bir dakika diyecektim. Susun ben konuşacağım. Kimin hakkını yedim? Senin mi hakkını yedim? Tamam. Yedim ben bunu. Bir sonraki ödülümde ödülümün yarısını sana veriyorum. Tamam mı? Helalleşiyor muyuz? Helalleştik. Tamam. Eyvallah.
Şöyle bir şey.
Bundan sonra bu cümleyi bir kişi bile kullanırsa çok kötü yaparım.
Barış'ın
Yani bir kişi bile kullanmayacak bu cümleyi.
hatası burada şey değil mi? Çok sessiz kalıyor bazı şeyler karşısında. Değil mi? Yani orada aslında kendisi
Ya bak kardeşim, bak Mustafa, sen de bazen sessiz kalıyordun. Ben kalmıyorsam bu benim tarzımdır. Senin tarzın başkadır.
kavgaya bulaşmaz.
Barış'ı ben dışarıda tanıyorum. Bak birincisi açgözlü bir çocuk değil. Çok paylaşımcı bir çocuktur.
Sessiz bir çocuk.
İnanılmaz paylaşımcı bir çocuktur ve bak benim evime de gelmiştir. Dolabımı da açmıştır. Her dolabımı açtığında bir şey alırken benden izin alır çocuk bak. Benim evimde Survivor değil.
Görgü
Mesela Adem görgü kuralları gereği Adem işte bundan alabilir miyim? Bak sucuk varmış. Sucuk pişirebilir miyim? Veya işte yumurta kırabilir miyim? Böyle devamlı izin alırdı çocuk. Ha, orada kişilik bazen değişebiliyor.
ya
Nasıl açlıktan dolayı zafiyetlerin ön plana çıkabiliyor.
tamam.
Bu da bir gerçek.
Orada mesela diyecekti ki mesela arkadaşlar hani yediyse diyorum. Yediyse ya ben yedim.
Ama yememişse de yememişse şimdi öyle inkar eden bir çocuk da değil normalde.
Bir dahaki seferde ben veririm.
Bilmiyorum yani şimdi orada ne olmuş tam olarak bilmiyorum ama yani tam olarak bilmiyorum ne olduğunu ama yani sonuçta görünen ekrana nasıl bir durum biliyor musun? Yani yansıtılan, ekrana yansıtılan, hani bunun montajını bilmiyorum nasıl olmuş ama ekrana yansıtılan Barış onu yemiş. Yasin orada konuşuyor. Barış da susuyor. Yunus Emre'ye ayrı bir parantez açacağım. Yunus Emre'ye. Ona çok ayrı bir parantez açacağım. Aslında burada en hatalı Yunus Emre. Eğer Barış o şeyi yemişse bile burada en hatalı Yunus Emre. Çünkü bu mevzu bu kadar uzamayabilirdi. Bu olayın baş kahramanı da Yunus Emre olabilirdi. Neden olabilirdi sana söyleyeyim. Birincisi o an Yasin orada o kadar konuşurken diyor ya ben diyor röportajda her şeyi anlatıyor. Sonra gidiyor Yasin'e diyor ki abi diyor ben senin diyor hakkını yedim falan filan işte. Sana haksızlık ettim falan. Orada madem sen kendi payını sadece yedin.
Evet.
Barış ben Yunus Emre'nin yarım kalanını yedim dediğinde orada diyeceksin ki yo Barış ben sana vermedim abi. Ben kendi payımı yedim. Sen benimkini yemedin. Sen başka birininkini yemişsin o zaman demesi lazımken Yunus Emre orada susuyor. Madem orada niye susuyorsun? Orada herkesin önünde zaten kamerayı bilerek çağırmışsınız. Bilerek dolabı açıyorsunuz. Yasin sen bilerek konuşuyorsun. Hepsi bilerek konuşuyor orada. Toplanma zaten bilerek. Biliyorsun öyle bir toplanma olmaz.
Sen de biliyorsun. Madem oraya konuşmaya gelmişsiniz oğlum, hepiniz konuşun lan. Neyse söyleyin yani mevzuyu. Yunus Emre sen de gerçeği söyle. Barış sen de de ki kardeşim ben bilmiyorum, farkında olmadım, seslendim, kimse ses vermedi, yedim ben bunu.
Evet.
Belki çocuk böyle diyecek. Yunus Emre orada söylemiyorsun, sonra gidiyorsun röportajda diyorsun ki benim gözümün önünde löp löp yedi. O zaman orada niye söylemiyorsun çocuğun karşısına?
Neyse. Yani toparlayacak olursak hani Barış yese de orada yani söyleyebilir. Bir dahakine de ben size veririm der.
Ya burada herkes hatalı.
Biraz yani
Bak Barış, burada herkes hatalı. Burada haklı yok. Bak burada Barış da hatalı, Yunus Emre de hatalı. Hatta en fazla Yunus Emre hatalı. Yasin de hatalı, Nisa da